Yaşama Dair programından merhabalar sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğum Munzur Üniversitesi'nden doçent doktor sevgili Daimi Cengiz. Merhabalar sevgili hocam, hoş geldiniz programa.
Merhaba hocam, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Dersim'de her şey yolunda mı?
Vallahi her şey <laughs> her şey her yerde yolunda da pek değil, olmuyor Türkiye'de ama sizi gördüğüm için sevindim konserden sonra.
Değil bu. Evet. Evet hocam, tabii ki e, her şeyin e, yolunda olması mümkün değil ama bu bir tabii ki şey, e, alışkanlık, iletişim şekli. E, sevgili hocam, e, siz uzun zaman emek verdiğiniz, üzerinde çalıştığınız, e, Dersim'in kayıp kılamları üzerinde çalıştığınız e, birçok belge, birçok şiir, birçok müzikal çalışmayı e, bugünün dünyasıyla, bugünün onu takip eden izleyicileriyle buluşturdunuz.
Evet.
E, ve bunu hem Türkiye'de hem Avrupa'da e, belli bölgelerde e, bir dinleti şeklinde, aynı zamanda içerisinde de bunun anlam ve mana dünyasını ifade eden anlatılarla programlar yaptınız. En son Almanya'daydınız. Ben de programınızı büyük bir keyifle izledim. E, gerçekten e, güzel bir programdı. E, emeğinize sağlık. Şimdi hocam e, ben sizin e, bu konuyla ilgili yap, yapmış olduğunuz makaleden bir iki cümleyle e, başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Dersim'in Kayıp Kılamları Projesi bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim soykırımının ardından bölgenin kültürel hafızasında silinmeye yüz tutmuş müzik kültürünü yeniden görünür kılmayı amaçlayan sanatsal ve etnomüzikolojik bir perspektifle tasarlanmış kapsamlı bir çalışmadır. Proje alanda kırk dört yıl, kırk dört yıl boyunca titizlikle araştırma yürüten Doktor Daimi Cengiz'in derlemeleri temel alarak yapılmıştır. Dersim'in müzikal mirasına dair kaybolmuş türleri, formları ve ezgileri yeniden gün yüzüne çıkarmayı hedeflemektedir. Özellikle bin dokuz yüz otuz sekiz soykırımının ardından Dersim müzik kültüründe yaşanan kayıplara odaklanan bu çalışma yalnızca geçmişteki müzikal zenginliklerin keşfiyle sınırlı kalmayıp aynı zamanda kültürel hafızanın kolektif anlamda tazelenmesine katkı sunmayı amaçlamaktadır. Sevgili hocam, kısaca makalenizden birkaç cümle okudum. Şimdi bin dokuz yüz otuz sekiz öncesi ve sonrası aslında otuz sekiz Dersimler için, o coğrafyanın insanı için bir tarihi dönem, tarihi kırılma. Şuradan başlamak istiyorum. bin dokuz yüz otuz sekiz öncesi ve otuz sekiz dönemiyle ilgili çalışmalarınızı buradan ele alarak başlayalım istiyorum. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi e, okuduğumuz metin aslında bizim Dersim`in Kayıp Kılamları e, grubunun e, ortak metniydi biliyorsunuz, tanıtım metniydi. <clears throat> Yani bana ait bir makale değildi, grubun e, bir şeyiydi, tanıtım yazısıydı.
Evet.
otuz sekiz öncesi e, müzikal e, formlara bakmak gerekiyor. Önce otuz sekiz nedir? otuz sekiz, kırk beş gün bilemediniz iki aylık bir süre içerisinde Dersim'de yürütülen askeri operasyonlarda resmi kayıtlara göre on bir bin sekiz yüz kişinin e, batıya göç edildiği ve de on dört bin dört yüz kişinin de e, infaz edildiği, yani e, kıyıma uğradığı bir dönem, e, bir bölge. E, bin dokuz yüz otuz sekiz aynı zamanda bu coğrafyanın yüzde kırkı ya da yüzde ellisini yasaklı mıntıka durumuna düşürdü. otuz sekizde batıya gidenler ancak on üç sene sonra e, geri gelebildiler. Kendi e, o yanmış, yıkık mekanlarını, köylerini inşa etmeye başladılar. otuz sekiz dönemini yaşayan, hatta onlardan çok daha öncesini yaşayan yaşlı kaynak insanlarla kırk dört yıllık bir çalışmada e, aldığım kayıtlarda şunu görebiliyorum. E, özellikle şair ve seyit şairlerin kayıtlarında bin dokuz yüz otuz sekizden önce çok daha zengin bir anlatı formlarının, yani edebi ve müzikal tematik formların olduğunu bilebiliyorum. Bunlar e, on kadar itikadi form, on kadar da itikat dışı edebi müzikal formdur. E, bin dokuz yüz otuz sekiz siz de beyan ettiğiniz gibi gerçekten kültürde, süreçte tam bir kopmadır. Ve otuz sekiz aynı zamanda Dersim'in bir miladıdır.
Evet.
Yani geçmişe dönelik son yüzyılda bir olay anlatıldığı zaman otuz sekizden evvel ve sonrası diye mutlaka bir <clears throat> ayırma e, tutulur. Evet. on üçüncü yüzyıl öncesinde bizi on üçüncü yüzyıla kadar götüren edebi müzikal tematik formlarımız vardır. Yani Dersim'de biliyorsunuz bin iki yüz yirmi sekiz, otuz sekiz ve kırk sekizli yıllarda, yani on üçüncü yüzyılın e, yarısında e, İran Horasan'ından e, Hazar Denizi ile Mazenderan Dağları arasındaki Deylem bölgesinden Moğol ve e, şeyin Tatar, Moğol Tatar kıyımı neticesinde bu kitle ikiye bölünüyor. Bir kesimi İran'ın öbür kesimlerine doğru gidiyor. Kermanşah, Sanandaj diye bölgelere doğru, Hemedan'a. Bunlar Gorani adını alıyor. Ee, bir önemli bir kitlesi de Anadolu, Urumeli'ne falan yöneliyor.
Evet.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz e, etnomüzikolojide e, her zaman itikadi metinler, itikat dışı metinlere göre çok daha uzun erimli, uzun ömürlü metinlerdir. Neden? Çünkü bu e, bizim perde dediğimiz, dans perdesi dediğimiz, cari imdat gibi yani itikadi perdeler her zaman uzun ömürlüdür.
Kutsal metinler olduğu için o kutsallık onlara bir sigorta sağlıyor ve bizi çok gerilere, halkımızın tarihi, itikatı, evet, e, dili, edebiyatı hakkında, e, kökeni hakkında çok daha bizi e, gerilere doğru götürebiliyor. Bu geriye gidiş bir kere ilk etapta şu anda on üçüncü yüzyılın ikinci yarısına kadar gidiyoruz ki bu sekiz yüz yıldır, yani sekiz asırdır. Hatta bunu bir yüz iki yüz sene daha geri getirmek de mümkündür. Evet. E, şimdi biliyorsunuz e, şeyden bahsettik, biz e, kadim hafızadan bahsettik ya da kültürel bellekten bahsettik.
Evet.
Bellek kısa süre içerisinde oluşmuyor. Yani ona coğrafya, tarih ve kültürel bağlam içerisinde baktığımızda kültürel bellek kadimdir. Hele ki devletleşmemiş ya da yazılı toplum durumuna gelmemiş etnisiteler için bu bellek son derece önemli. Onun hem tarihini, hem kimliğini, hem kişiliğini, hem sanat, her alanını yansıtabiliyor.
Evet.
Şimdi otuz sekiz öncesi hafıza e, çok zengin olduğunu söylemiştim. yirmi kadar edebi ve e, müzikal e, formdan bahsetmiştim. Şunları bir açayım. Mesela e, itikadi formlar, trans perdesi, Ergatiyuti, duaz, sama, senkleme, miraçlama, herda miravi, zaru imdat, şatiye, mersiye, tevhid. Bunlar itikadi e, formlardır. İtikat dışı formlar ise ağıt, aşk kılamı, güzelleme, mizah, taşlama, koçaklama, goven, ninni, iş, imece, türküleri, eşkıya kılamlarıydı. Bunların her birisinin ister itikadi ister itikat dışı olsun, bunların her birisinin Zazaca bir adı vardır. Yani bin dokuz yüz otuz sekiz.
Hocam e, e, kısaca şunu sormak istiyorum. Yani itikati perde dediğiniz ya da form dediğiniz şey tam olarak neyi ifade ediyor?
Evet. Şimdi e, itikadi ve itikat dışı edebi ve e, müzikal tematik form dediğimde, şimdi itikadi e, kılamlar diyeyim, yani itikadi ezgiler diyeyim.
Evet.
İtikadi ezgiler Türkçe değişin karşılığıdır. Yani değiş, değiş diyelim. E, burada e, tema itibariyle çeşitli temalar işleniyor. O işlenen çeşitli temalar üzerinden bu bunlar isim alıyorlar. Biz e, Kurmanca'da ve Zazaca'da perde diyoruz, biliyor musunuz? Değişlere perde diyoruz.
Evet.
Yani perde olarak anlaşılabilir. Diğer tarafta ise itikadi olmayan kılamlar diyoruz. O da din dışı ezgiler diyebiliriz. İnanç dışı ezgiler diyebiliriz. Form derken bir müzikal form var biliyorsun. Bir de edebi bir müzikal tematik form var. Ben tematik, yani tema itibariyle tematik formdan bahsediyorum.
Evet.
Evet. bin dokuz yüz otuz sekizde zincirin koptuğunu, sürecin koptuğunu söylemiştim. Ağıt formu yaygınlaştı ve diğer anlatı, zengin anlatı formlarının üzerini adeta kapattı. Neden?
Hmm.
Çünkü yaşanan acılar, yaşanan travma, e, her şeyi, e, yaşanan acılar ağıt formu üzerinden dile getirildi. E, ağıt formu mesela benim dört bin, pardon, üç bin iki yüz Dersim Halk Ezgisi'ni kırk dört yılda derledim. Bunun yüzde elli dokuz, yani yüzde altmışının tamamı ağıttır. Evet, hiçbir bölgede yani yüzde altmış civarında ağıt formu e, yani e, rastlanmaz yani araştırmada. Bu da yaşanan acıların açık bir ifadesidir.
Evet.
Sonra, sonra e, pek çok şair ve seyit şaire kıyıldı. Yani bu dönemde katledilen insanlar içerisinde özellikle şair ve seyit şairler de var. Çünkü bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizin bir parolası da şuydu. Toplumun ileri gelenlerini, aşiret reislerini, efendim söyleyeyim seyitlerini, e, akil adamlarını, yani tarlanın içindeki büyük taşları toplayın. Toplama operasyonuydu. otuz yedi otuz sekiz tam bir kıyıma dönüştü. E, kırk dört yılda <clears throat> derlemiş olduğum üç bin iki yüz halk ezgisini <clears throat> Dersim'in Kayıp Kılamları grubunda olan e, arkadaşlarımızla, özellikle başta e, ben ve Doktor Aziz e, Erdoğan arkadaşım ve müzik öğretmeni Eser, e, Eser Gündüz ile beraber e, kurmuş olduğumuz e, bu grup ile bu e, külliyatın e, en önemli numunelerini, örneklerini, yani tematik formlarını e, şu anda artık e, icra etmeye, konserler şeklinde, bazen atölye ve paneller şeklinde falan da sunmaya çalışıyoruz.
Evet, evet sevgili hocam, çok kıymetli, çok değerli gerçekten. Ee, buradan şuraya geçelim istiyorum. Şimdi e, toplumsal, yani bin dokuz yüz otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz toplumsal e, yaşamın ve toplumsal kimliğin yarınlara aktarılmasında çok ciddi bir kırılma. Siz bunu belirttiniz. Şimdi e, müzik aslında e, kimliğin yarınlara aktarılmasında o sözlü hafızayı da çok ciddi bir şekilde canlı tutan önemli bir e, işlevi var. E, siz de etnomüzikolojik anlamda e, yol ve yöntemlerle bunu yapmaya çalış, çalışıyorsunuz şu anda. Burayı açalım istiyorsanız, isterseniz. Yani etnomüzikoloji hangi yol ve yöntemleri izler ve bu kültürün yarınlara aktarılması konusunda işlevi nedir?
Evet. Etnomüzikoloji <clears throat> bir kavram olarak on dokuzuncu yüzyılın sonunda ortaya çıktı, bin sekiz yüz seksen altılı yıllarda. Zaman zaman karşılaştırmalı müzik, müzikoloji, kültürel müzikoloji ve nihayetinde etnomüzikoloji adını aldı. Etnomüzikoloji bir müziğin e, kültür içinde, kültürle olan bağlamı dahilinde incelenmesidir. Ki buna hemen e, ek olarak tarih ve coğrafya bağlamını da söyleyebiliriz. Yani özellikle Batı dışındaki etnik toplulukların, devlet kuramamış ya da yazılı olmayan toplumların, e, kayıda geçmemiş toplulukların e, müziğini derlemeyi, arşivlemeyi, analiz etmeyi ve yorumlamayı esas alan bir çalışmadır. kırk dört yıl içerisinde Almanya'da yaptığı, Türkiye'de Dersim'de yaptığım çalışmalar e, bu tam da bunun kendisidir. E, ben bu alanda doktoramı yaptım Türkiye'de. Aynı zamanda bir <clears throat> denklik diploma da Almanya'da aldım yine bu temelde. E, yol ve yöntemleri şöyle söyleyebilirim etnomüzikolojinin. Bir kere alan çalışması yapmak, yani derleme yapmak.
Evet.
Sonra nitel araştırma yönteminin görüşme, gözlem ve anket tekniğini uygulamaktır. Bir yanda sahada bunlar derlenirken bir yanda da e, kişilerin koleksiyonunda olan, evlerinde olan, yastık altında olan, ne bileyim e, saklı durumda e, olan işte bir takım kayıtları, emanetleri de mümkün olduğu kadar alıyoruz incelemek için. Sonra e, etnisite müziğinin e, kadim e, etnisite müziği kadim hafızayı anlatır ve özellikle e, hafıza e, müzik üzerinden kendisini var eder e, ya da şunu diyelim, görünür hale falan gelir. Yan e, sosyal disiplinlerle e, ilişkisi vardır. Yani etnomüzikolojinin bir yanda müzik diyoruz ama edebiyat, tarih, sosyoloji, kültürel ve sosyal antropoloji, dil, filoloji, psikoloji, hatta matematik bile ilacı var. Ma- matematikte bile şeyi vardı, yani ilişkisi vardı. Çünkü o sentez düşündüğümüzde, evet.
Evet, mutlaka.
Böyle bir sosyal disiplinler e, çalışmasıyla birlikte almak gerekir. E, yoksa aksi takdirde e, ulaşmak istediğimiz amaca şey yapamayız, yani uğraşamayız. Yani mutlaka disiplinler arası bir çalışma olarak e, yapmak gerekiyor. Bu aynı zamanda o disiplinler arası e, yan disiplinlere önemli ciddi bir veri de sağlıyor. Şimdi on iki Eylül dönemi ve zorlu çalışma biliyorsun. on iki Eylül döneminde ben bu derlemeleri yaparken büyük e, baskılar vardı, operasyonlar vardı. Yani on iki dönemi, on iki Eylül'ün zulmü vardı. Çoğu zaman bu çalışmaları kaçak olarak yaptım. Yani üniversitede, konservatuvarda okuduğum yıllarda ya da yüksek lisans yaptığım dönemlerde gerek Dersim, gerek Dersim'in dışına yayılmış olan Dersim kökenli kaynak kişileri bularak e, bu külliyata e, uzun bir e, süre içerisinde ve bir sürü zorluklarla uğraşabildim.
Darbeli yıllardır ve bir müziğin, yani bir şairden bir e, derleme yapıyorsunuz. İster istemez derlediğiniz e, şeyle kılam olsun ya da ağıt olsun eserle ilgili bir takım şeyler soruyorsunuz. Yani e, otuz sekizi soruyorsunuz, örneğin otuz sekiz kıyımını anlatan bir ağıt. E, kimlerin bu kıyımı yaptığını, bu, bu ağıt neyi anlatıyor diye bu tür sorular bile sorduğumuzda böyle bir kasetin yakalanması halinde e, Kürtçülükle yargılanıp e, beş ya da on yıl ya da örgüt üyeliğinden rahatlıkla ceza alabiliyordunuz. Yani böylesi dönemde de ben bu çalışmaların hepsini e, adeta illegal olarak yaptım. Şimdi darbe ve şiddet ortamında müzik, folklor ve etnografyanın maddi ve manevi malzemelerine e, büyük e, kayıp oldu. Yani bu malzemelerde büyük kayıplar yaşandı. Devlet hem el koyuyor bu <clears throat> maddi malzemeye, bir tarafta e, aileler bu e, işte müzik kasetlerini ya da varsa ellerinde secereler ya da serencamlar, çeşitli e, yazılı e, ya da kayıtlı dokümanları, işte ne bileyim hatıratları e, ya da e, bunları e, götürüp saklıyor. Nerede? Saklamasını iyi yapamadığı için çoğu zaman toprak altında çürüyordu. Çünkü bir darbenin etkisi en az on yıl sürüyordu. Bu anlamda bu da, e, müziğe bir e, olumsuz etkisi oldu.
Evet.
E, Etnomüzikoloji ve müzikoloji çalışmaları e, halkların müziğini derler, arşivler, analiz eder ve sonuç verirler. E, burada söz süvari, melodi attır diye bizim <clears throat> bir deyişimiz var halk arasında. E, evet, iki anlam birbirinden kopmaz e, ikili gibidir. Yani e, müziği araştıran insanın aynı zamanda edebiyatta araştırması gerekiyor. E, bu alanda yaptığımız çalışmayı şöyle işte özetleyebildim.
Evet, sevgili hocam hemen şunu sormak istiyorum. Aslında çok da tartışılan, konuşulan konulardan bir tanesi bu. E, Cumhuriyet e, kurulduğunda, Cumhuriyet yıllarında orada da e, bir kimliğin e, merkezi, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, milli kimliğinin oluşmasında e, müzik çok ciddi anlamda kullanılıyor ve e, müzik üzerinden bir kimlik inşası orada da yapılıyor. Ve e, Anadolu'da birçok e, farklı gruplara, farklı etnik yapılara dahil olan toplumsal grupların e, müziklerinin e, bir şekilde değiştirildiğine dair, Türkçeleştirildiğine dair e, şeyler var. Siz bunu nasıl e, gözlemleyebildiniz?
Şimdi bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası evet etnik e, çevrelerin müzikisine e, yasak geldiği gibi hatta kendi müziklerini bile yasakladılar. Yani modern müzik adı altında sadece Batı'nın klasik formlarını icra ettiler. Klasik müziği, yani Osmanlı klasik müziğini yasakladılar, Türk halk müziğini yasakladılar. Bundan sonra e, çağdaş e, bir e, cumhuriyetin e, musikisini yaratmak için adeta e, şey yaptılar, kendi ayaklarına kurşun sıktılar. Yani Batı'ya o beşlilerin falan Avrupa'ya gönderilmesi, onların Batı eğitim müziği görmesi, gelip işte Türkiye'de örneğin işte senfonik e, ve e, Müziklerin yapılması, opera, oratoryo, senfoni, bunlar çok ciddi çalışmalar, önemliydi ama diğer tarafta ise yine kendi kadim müziğini falan yasakla duruma geldiler. Hatta o durumda gidip dışarıdan işte başka müzisyenler götürdüler. Örneğin Tim Bartok gibi buna çeşitli konferanslar verdirdiler. Daha sonra o e, Türk musikisinin işte pentatonik müzik olduğunu söyledi. Amerika'ya gittiği zaman başka malzemeler de eline geçince yanıldığını, Türk müziğinin pentatonik müzik olmadığını ve e, söylemesine rağmen bizimkiler ta bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beşlere kadar bile bu e, pentatonik teranisini sürdürdüler. Evet, e, burada sadece şey var, eski kayıtlarda Muzaffer Sarı Sözen'in Doğu'da yürüttüğü bir takım e, kayıt çalışmaları var. Onu da uzun süre yasakladılar. Yani e, arşive koyup yasakladılar. Daha sonra bu arşivlerden mesela Dersim müziğini aldığımızda ise hepsinin çoğu çiz, üzeri çizilmiş adeta, yani sabote edilmiş bir e, durumla karşılaştık. Şu anda bende var bu kayıtlar ama maalesef dinlenemiyor. Ancak böyle cızırtı müziği şekli falan e, dinlenebiliyor.
Evet.
Evet.
Evet, e, sevgili hocam şunu da hemen sormak istiyorum. Merak ettiğim konulardan bir tanesi. E, siz alanda kendinizi yalnız hissediyor musunuz? Yani bu alanda akademisyenlerin e, gerek Munzur Üniversitesi'nde ya da başka üniversitelerde bu müziğin yarınlara aktarılması, e, kayıp olan e, kılamlarının, deyişlerinin, nefeslerinin ortaya çıkması konusunda yeteri kadar akademik çalışma var mı?
Şöyle diyeyim, yani bu e, ben ilklerdenim. İlklerdenim. E, amatör olarak yetmiş dört ve seksenli yıllar arasındaki o eski politik gecelerde çalıp söylüyordum ama bunlar amatör çalışmalardı. Yani konserlerde kendime repertuar bulmak için ne yapıyordum? İşte bazı derlemeler yapıyordum. Ama esas olarak benim bu işin farkında olmam seksen birde konservatuvara girmemle oldu tabii ki. Burada biliyorsunuz e, araştırma teknikleri, saha çalışmaları, derleme teknikleri, nicel ve nitel araştırma teknikleri, bu tür e, folklor ve etnografi gibi e, disiplinlerle tanıştıktan sonra e, biz de, bizim de bir halk olduğumuzu ve bir kadim müziğimizin olduğunu farkına vararak bu çalışmaları yürüttüm. Ama diğer arkadaşlar, yani diyelim e, isim de verebiliyorum tabii ki, başka çalışma yapan arkadaşlar da var. Mesela Metin Kemal arkadaşlar var, Cemal Taş var, işte e, İmdat diye bir arkadaş var, ondan sonra e, başkaları var. Bunlar yaklaşık on on beş sene sonra başladı. Çünkü yaş olarak da zaten benden on on beş yaş küçükler. E, ben onlardan e, bir kuşak önceki e, kaynaklara uğraşabildim. Onlar yaş itibariyle bu bir e, kuşağı kaybettiler. Yani bir e, kaynak e, kuşağı kaybettiler.
Ama e, bu çalışma, e, şimdi derlem, çalışma, bu çalışmaları yapan arkadaşlarımızın çoğu şöyle değil, yani çoğu böyle konservatuvar e, tahsilinden ya da e, doktora, yüksek lisans e, şeylerinden gelme değil. Yani e, kurslardan gelme genellikle. Amatör çalışmalar içinde kalıyorlar çoğunlukla, yani bir iki ismi hariç.
Evet.
E, bu o, o anlamda etnomüzikolojiyi bilemeyince de e, bu müziğin e, kadim köklerini, e, yani e, müziğin niteliğini e, ve ne yapmamız gerektiğini de farkında falan değiller yani. Ben mesela bir form şey yapmak için, yani sadece bir formun bir örneğini, bir repertuar örneğini yakalamak için yıllarla uğraşıyordum. Çünkü çok önemli. Yani o form, forma bir örnek teşkil etmek. Arkadaşların şey yaptıkları şey, çalışıyorlar ama amatörce bir çalışma ya da daha ziyade kendi e, kendilerine repertuar temin etmek için çalışıyorlar. Ama geniş çaplı, geniş bir coğrafyada çok daha derinlikli bir çalışma falan e, olduğunu sanmıyorum. E, bir de otuz sekiz girdabından bir türlü çıkamıyorlar. Yani otuz sekiz ile günümüz arasındaki e, repertuarı işliyorlar. Çok daha geriye doğru bir e, şey yok. E, bir e, repertuar çalışma yok.
Çalışma yok.
Evet.
Evet, çaba var diyorsunuz hocam, hocam ama e, çabanın akademik bilgiyle, yol ve yöntemle buluşması gerekiyor. O zaman belki tam bir anlam ifade eder.
Evet.
Sevgili hocam, son iki dakikamız. E, şu soruyu sorarak ben tamamlamak istiyorum. E, günümüz özellikle doksan sonrası ve bugünlere kadar Dersim'in e, özellikle müzikal anlamda yeni bir sound'u oluştu. E, hatta ben Martin Greve'e de orada bir çalışma yapmıştı. Kendisiyle program yaptım. E, onu da dinledik. E, siz bu son dönemdeki e, Dersim müziğini bir köklere dönüş olarak mı görüyorsunuz? E, kimliğe dönüş olarak mı görüyorsunuz? Yoksa bir erozyon e, sound kimliği olarak mı algılıyorsunuz?
İkisi de var bence. Şimdi şunu söyleyeyim baştan. Ee, mesela Dersim Sound'u biliyorsun şeylerle, Metin Kemal arkadaşlarla değil mi? Aşağı yukarı başlar diyebiliriz.
Evet.
Evet. Sonra bu çeşitli e, müzisyen arkadaşlarla e, devam etti. Yani diyelim işte Ahmet var, Metin Kemal şey var falan, Mikail var falan. Şimdi başta şöyle şey yapıldı. Yani e, benim o ilk döneme baktığımda Dersim müziği değil de daha sonra bazen Çigan müziği, yani İspanyol müziği, bazen Balkan, e, çeşitli o melodiler üzerine hızlıca bir takım sözler eklenerek e, Dersim müziği olarak sunuldu. Ama zaman içerisinde arkadaşlar biraz daha ondan sıyrılarak biraz daha kendi köklerine falan yöneldiler diyebilirim. Evet. E, Bu şeyde e, etnomüzikoloji eğitiminin mutlak ve mutlak olması gerekiyor. Yani e, bölgeye çok geniş bakmak durumundasın. Diğer halkların müziklerini de bilmek durumundasınız. Yani Ermeniler var değil mi? Farslar var, Araplar var, Türkler var, e, Kürtler var vesaire.
Evet.
Bu karşılaştırmalı e, müziği, e, etnomüzikolojiyi mutlaka, mutlaka bilmek durumundayız ki kendi köklerimizi buradan o karşılaştırmayla e, bulabilelim.
Evet. Ee, evet sevgili hocam, e, önemli bir konuya dikkat çektiniz. Özellikle e, doğru yarınları kurabilmek için ve bunu da müzik alanında yapacaksak donanımlı, yol ve yöntem bilen alanında uzman insanların bu alana yönelmesi gerektiğini e, söylediniz. E, bunu ifade ettiniz. Ben e, çok teşekkür ediyorum. E, umarım sizi tekrar e, bu stüdyoda görmek isteriz, konuk etmek isteriz. E, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, var olun. Ee, gelecek programlarda tekrar beraber olmak üzere.
Görüşmek üzere, iyi günler. Sevgili izleyiciler, Munzur Üniversitesi'nden doçent doktor sevgili Daimi Cengiz'le birlikte e, Dersim e, müziğini az da olsa yakın tarihimiz ve bugünleri ele almaya çalıştık.
İyi günler.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.